Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün hayalet avcılarına devam ediyoruz. Phasmophobia'dayız arkadaşlar. Bugün beta sürümündeyiz. Çünkü yeni bir harita geldi. Daha resmi sürüme gelmedi ama biz beta sürümünü oynuyoruz şu anda ekiple beraber. Prison geldi, yani hapishane bölümü geldi. Profesyonel versiyonda bunu denemeye çalışacağız. Yanımızda Soda, Kordon ve Selam var. Hoş geldiniz efendim.
Selam.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş
Evet. Oyun dediğim gibi beta'da ufak tefek hatalar olabilir. Deneyeceğiz birlikte. Ready basalım Kordon Bey.
Kordon.
Başlıyoruz. Abi geliyor. O harita geliyor. Prison geliyor. Yeni harita, yine heyecanlar.
Landırmaya. Şu standlara bakın.
Oy, Prison'a bakın abi şeylere.
Hmm.
Abi. Hap yuttuk he. Çok büyük bir haritaya benziyor.
Kafa kameralarını da alın.
Beş. Aa bir dakika, şu rafta hiçbir şey yoktu. Şu rafa bir şeyler koymuşlar. Aa bunların renkleri mi değişmiş? Sanki daha H D olmuş.
Çok tatlış olmuş.
İşte onu diyorum ama. Nereden giriyoruz? Buradan.
Ben bir defter alayım.
Gelin.
Şimdi ne? Dur, görevleri bir baksak, bekleyin abi. Car- Carol Davis ismi. Smoke, smoke sticks. Yani haç lazım bize. Tütsü lazım ve water.
Hayır şey.
Dirty water.
Bir haç kullanarak A V modunu engelleyin diyor. Av modunu mu acaba? Hani direkt.
Neymiş?
Haç abi, haç. Av modunu, evet, ondan bahsediyor.
Tamam.
Abi gelin ya. Uf abi.
Yakınındaki alanı temizleyin diyor.
Atmosfere bak.
Maşallah.
Çok karanlık oğlum. Herkes ışığını aldı mı?
Almıyor.
Ben E M F aldım.
Onun yerine radyo falan alalım.
E M F aldım ben. Biri motion sensör alabilir.
E ben ne alayım?
Ee, şey radyo alsın, radyo. Radyo al.
E M F alayım mı?
Radyo al. E M F var bende.
Hayır hayır radyo.
Radyo aldım.
E M F var. Biri abi bana şey atsa ya. Dereceyi. E M F ile dereceyi değiştirelim.
Atayım istersen.
Al.
Tamamdır.
E M F ile dereceyi değiştirdik. Şimdi abi haritayı bilmiyoruz. Bir haritayı bir öğrenelim. Giriş burası büyük ihtimalle.
Beni bekleyin.
Harita büyük mü küçük mü hiçbir fikrim yok ama çok efsane yapmışlar ha.
Ne oldu lan öyle?
Nasıl bir yer bu?
Kapı açılıyor mu?
Ne yazıyor yukarıda?
Neyine?
Nemours Penitentiary Department of Corrections. Corrections. Penny, Penitentiary mi? Penita, Penitra, Penny Harry mi yazıyor? Tam okuyamadım. Anahtar almadınız mı?
Anahtarı almamışsınız. Ben gidiyorum.
<laughs>
Bravo. Buradan giriliyor mu? Buraya sadece yetkili kişiler girebilir yazıyor kapıda.
Bu kardeş yapmışır.
Açıldı, açıldı, açıldı. Şş.
Anahtarı varsa söyleyin de kapıyı açsın.
Abi
Aa, metal dedektörü var.
metal dedektörü yeri.
Anahtarları buraya bırak.
<laughs> Evet, elektrik olmadığına göre ötmez.
Ötüyor mu acaba?
Evet.
Ötmüyormuş. Aa, bu ne? Dezenfektan mı bu? Vallahi dezenfektan.
Dezenfektan mı var?
Evet.
Oha.
İşte hayalet gibi hayalet.
Ana. Dezenfektan var.
<laughs> Dezenfektan koymuş.
Şimdi abi nereden başlayalım?
Oo, bir şey değil mi?
Beraber gezelim ne olur.
Çok büyük harita. Ayrılmamız lazım. Are you here? Aa, Starbucks bardağı buldum.
Biri benimle gelsin. Bu arada hayalet sadece yalnız olanlara cevap veriyormuş, belki haberin olsun.
Ne oldu?
O ses neydi lan?
Ses geldi.
Bir ses, bir ses geldi. Duydunuz mu?
Ben de duydum.
Hayır.
Allah korusun.
Burada damacana var. Are you here? Give us a sign. What is your favorite room?
<chuckles> Kapıyı kapatmam yok mu üstüne?
Oo.
Aha kapanıyormuş.
Bana bir şey değil mi? Bence şey bölümü de gelmeli. Bir tane de küçük bir ev gelmeli. İlay da kesene bereket.
Çok ayıp ama.
Yukarı kata bakıyorum ben. Kontrol ediyorum.
Peki burada şey çalmıyor mu? Düştüm mapus damlarına.
Oh! O açılıyormuş.
Buradan yukarı çıkan.
Ne?
Are you here?
Burada diyorum düştüm mapus damlarına çalmıyor mu?
Şimdi hayaletin yeni
Ee,
<chuckles>
özellikleri de var arkadaşlar. Şimdi yeni göstergeleri de var.
Oo, su açılıyor mu?
Açılıyor. Chief Security Officer.
Yok, açılmıyormuş.
ne diyor?
Are you here?
Düştüm mapus damlarına.
Staff olmadan girmeyin diyor.
Give us a sign.
Ah, ne oldu lan?
Kelepçe aldım.
<chuckles>
Gel gel.
Şey değil mi?
Ben
Trolleyeni tutuklayıp bırakıyoruz burada.
Abi kelepçe buldum ben. Harbi buldum. Aldı bu arada.
Bu ne lan?
O ko
Kelepçe var.
A, ana, ana salona geldik.
Are you here?
koğuş. Koğuş bölgesi. Bu şey değil mi ya Alcatraz?
Give us.
<laughs>
Ben şeydeyim, ofislerdeyim ben. O hapishanelerine gelmedim.
Biz hapisteyiz.
Yaklaşık beş yılım var.
Are you here?
Oo, bunlar Windows kaç?
Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
Işık yok mu abi?
Gül
Elektrik.
Gülmekten oynayamıyorum.
Hiç görmedim.
Oy.
Ay, elektrik var abi. Yaktım ben.
Bilgisayarlar nasıl çalışıyor?
Düştüm mapus damlarına.
Are you... Aa, bunlar Windows doksan sekiz mi? Oğlum çok eski lan bunlar.
Burada
O, oğlum disk girişi var kasada.
bir yukarı çıkalım.
Kasada disk girişi var.
<chuckles> Düşün yani ne kadar eski.
Bizim dayı hırlıyor mu acaba?
Hello. Give us a sign.
Sağ tık atıyordum.
Yoğun bakım ünitesi buldum oğlum ben.
<chuckles> Şu an hepinizi entübe edebiliriz.
O basket sahası var. Basket oynayalım.
Basket.
Top var mı top?
Yok mu bir maçımız?
Var bu arada.
Aa gel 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 gel. Gel buldum.
Gel ağırlık çalışalım gel.
Renas gel buraya gel gel.
Peki siz üçünüz dolanırken ben niye tek dolanıyorum?
A! Ne?
Abi bir şey diyeceğim.
Oğlum hayalet
Bir ses geldi.
Buraya buraya.
Saldırıyor galiba.
Yok ben açıp kapatıyorum. Geçsene buraya.
He.
Ay.
hayalet tek olanlara cevap veriyor.
Şşş. Bir dakika.
Hayır arkasına.
Şşş.
Zamanın var mı?
Bir saniye.
<laughs>
Oğlum biri şarkı söylüyorlar.
Yaklaşık beş senem var.
Kapı mesela. Şu binaya giden.
Ne?
Şurada kapı var.
Oğlum şarkı sesi duyar gibi oldum.
Hadi.
Tövbe tövbe.
Hayalet burada ağırlık çalışıyor değil mi? <laughs> Kardeşim hareketi yanlış yapıyorsun.
<chuckles> Kardeşim bak öyle yapılmaz.
What is your favorite room? Anos, Anos yerini buldum abi. Anos dediğim mi?
Burada başka bir koğuş.
A Başka mı? Emin misin?
Evet.
Give us a sign.
Evet.
Yukarıda bir şeyler tıngırdadı. Gel bakayım.
Burası F, <laughs> F tipi burası.
Bende kelep... Oğlum bende kelepçe var.
<chuckles> A, buldum buldum
Kelepçeyle hayaleti mi?
Ne oluyor?
burası.
Oy.
üç derece.
Os.
Evet.
Oraya...
Koğuş mu? Gel. Berke gelsin. Berke de top oynayacak galiba.
Hop.
Ne, ne yapıyorsunuz oğlum?
Olmadı.
Çek.
Hop.
Harbiden iki saattir şut çekiyoruz.
Olmadı.
Girmiyor kanka, sıçraman lazım.
Hayaletle ilk temasa geçtiniz mi?
Asılmadım bu potaya.
Hayır konuşmadık. Ben defter attım sadece.
Aa ben radyoyu unuttum. Aha girdi.
What is your favorite room? Hani?
Burası.
on altı on dokuz derece.
Ben galiba E M F'yi kaybettim. Ha buradaymış.
dört derece altı.
Yazı yazmış.
dört. üç.
Yazı yazmış.
Are you here?
Ben çekileyim de.
Give us a sign.
Bahçede saldırmaz değil mi?
Ben kamyona gidiyorum. Berke gel şeyleri alalım.
Beni niye buraya kilitledin?
Malzemeleri alalım.
Radyo var bende. Radyoyu atayım mı konuş. Derdi neymiş?
Konuşun.
Bir şey fırlattı.
Bir sor bakayım.
Konuşun anlaş.
Are you here?
Kimi kilitledik biz içeri?
Are you here?
Işığım.
Are you here diyen kimse onu Koray.
<laughs>
Kapı açıldı. Are you here? Give us a sign.
Hadi hadi Koray gidiyoruz.
Aha ses geldi. Değişik bir ses.
Are you friendly?
Yok radyo radyo ben açtım.
Are you friendly? Atak dedi.
Atak.
Atak dedi, konuştu.
A! Soda ya.
Tamam ikinci şey de Spirit Box.
Evet. Spirit Demon Oni. Demonsuz işte.
Aa abi önümde kapıyı şeyi kapattı.
Ney
Aa açıyor. Ana. Hello?
Hadi gel gel. Hello.
Kibar işte.
Yiyorsa bir şey diyeceğim.
Gelsenize kamyona.
Yiyorsa gelsin teke tek atalım baskette.
Give us a sign.
Ya evet.
Acaba şuradan çıkış var mıdır? Koray gelsene.
Are you here?
Yok yok baktım yok.
Mesela Selen bu sen misin?
Yok. <laughs> Benim
Oğlum kapıyı açtı kapadı. Herkes gördü bak.
Gelin buraya.
Garip garip sesler geliyor oğlum burada.
Sen bu gece hayaletin komşusu olacaksın galiba.
Bu gece
Misafiri daha doğrusu. Oğlum ben niye konuşamıyorum korkudan ya?
Peki, peki bir şey diyeceğim. Tıra tıra nasıl gideceğiz? Ayıptır sorması.
Biz gidiyoruz şu an, varmak üzereyiz.
He, arkandayım.
varmak mı üzereyiz?
Bayağı varmak üzeresin. İçeridesin aya.
ben, bence pek de değiliz.
Aha ses geldi.
Ses geliyor bir yerlerden. Anlamadım gitti ya.
A bloktayız.
Aslında hoparlöre bağlansak çok güzel olmaz mı?
Saygı değer Meslektaşlarımız.
Dost kardeş.
Vereceğin türküyü.
<chuckles> Riv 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 riv. <chuckles>
Saygıdeğer.
Şeyde hayalet de gaza gelip şey diyecek değil mi?
Abi
Vay be.
Selen niye böyle girdi?
benim girdiğim her odaya girmeyin, bakınıyorum ben. Ah, bir şeyler oluyor.
Ne oluyor lan?
Tava davayla vuruyor. Aha sebil.
Hadi.
Hadi ağzımız Hadi ağzımızı sebile dayayıp su içelim.
Çıkışa az kaldı. Başarabiliriz. Klok klok klok.
Çok ayıp. Hayalete şey diye soruyoruz değil mi? Birkaç dakika sonra şu maç ne olur?
<chuckles>
Aa, bilgisayarlar kapanmış.
Elektrikler gitmiştir.
Tüh. Lan Mario kuracaktım ona.
Ay burada elektrikleri açıyordun. Ya şeyleri açıyordun. Burada bir yerde jeneratör odası da olmalı.
Yani bizim anladığım kadarıyla hayaletimiz bir mahkum.
Nereden biliyorsun?
Ha. <chuckles>
Bu Asylum'dan daha mı büyük ya?
Oğlum hayvan gibi harita ya.
Şey dediler, Asylum kadar büyük olmayacak diyorlardı.
Harbiden. Ee, aynen.
Hayalet muhtemelen bizi haritada bulamıyor.
<chuckles>
Hayaletin kafası karıştı şu anda. Acaba ben neredeyim?
Kapayıp açma olayını yapmayın.
Ne?
Lütfen.
<laughs> O bu sefer harbiden saldırıyor.
Kapıyı kilitledi. Biz kilitlemedik. Adam adam kilitledi. <laughs> İçeride kaldı. Soda mı var içeride?
<laughs> Kapının önündeki kim?
Bu arada adama çok yakınsınız ha.
Geliyor.
Adama çok...
Geldi.
Öldü.
E M F'm açık. Bakıyorum.
Aldı beni muhtemelen. Şu an üstüme geliyor.
Ee, biz buradayız ki. Za.
Bıraktı.
Kapı açıldı.
Aldı beni.
Kim öldü? Nasıl bir şey bu? Biri öldü.
Teyze.
Aa, burada öldü bak. Oo Selen ne yapıyorsun? Uçtun havaya.
Aa şeyi U V'yi almadık şimdi.
Bende bende hepsi bende.
Are you here?
E tamam işte.
<gasps> Kapıyı açtı kapadı, gördünüz mü?
O ne oluyor be? Ya Allah korusun.
Abi girin şuraya artık.
Are you here?
Ben girdim, siz de girin.
Are you here?
Çıkma la bu. Yeşil yanıcı açıktı değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam.
Oğlum kapılarla oynuyor. Are you here?
Ne oluyor lan?
Değil burada, değil burada. Ben göstereceğim.
Burada burada.
Değil oğlum, görüyorum.
Burada.
Kanka mı?
Orada olsa dayanamaz.
Are you here? Give us a sign.
Emir verir gibi de olmasın da.
Tütsü görevi oldu mu?
Ay. Kim hıslıyor?
<chuckles>
Beni yalnız bırakmayın ama.
Ben yanındayım, ben yanında, sen şey yap, devam et.
Ee, U V C gel. Kapılara bak.
Bu daha kötü.
Are you, are you here?
Are you friendly?
No.
Are you friendly?
Aha.
Soda sen no dedi.
Parmak izi la.
Miyav.
Vallahi parmak izi. Bak yeşil. Çık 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 çık.
Bitti o.
Çık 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 çık.
Oyun bitti lan.
Çık çık çık.
Kaçın oradan.
Çık. Çık kamerayı da al.
Bitti bitti bitti.
Boşa şey olmasın buna.
Kimmiş?
Evet mi?
Beleş olmasın.
Spirit. Hadi gidelim buradan. Hadi gidelim buradan.
Aktiviteye bak.
Kolaydı easy mi?
O ne lan?
Ben öldüm mü acaba?
Cennette miyim?
Burada bir yerde olmalı.
Arkadaşlar beni beklemiyorsunuz lütfen ama.
Ya bitmiş desenize.
Are you here?
Aha Berke'nin sesi yakından geliyor.
What is your favorite room? What is your favorite room? Are you friendly?
No.
Are you friendly?
Back.
Are you friendly? Okay ne?
Aha saldırıyor.
Gene be.
Geri gel geri.
Ama nereye kaçacağız?
Kapat o kapıyı.
Kapa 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 kapa.
Ne kapı arkadaş?
Kapat ışığı kapat. Geldin götüme kadar.
Oğlum nerede bu ya?
<laughs>
<chuckles> Kore'ye gidiyorum ben ya. Kore'yi sabote edeceğim. <chuckles>
Oğlum are you friendly diyorum, saldırıyor bana.
Onun yanında aç ışığını.
Are you friendly deyince.
Ne diyor? Ne yapıyor?
Saldırıyor.
Aç adamsa gelsin.
Aç. O adam da biz değiliz. <laughs> Birader gelmesin.
Direkt
Aha geliyor, ka-
Burada değil.
sola kaçalım.
geliyor, geliyor kapat.
Geliyor. Ne yapıyorsun?
Üst katta mı acaba ya?
So close. I will kill you.
Hmm.
Yapma.
Ne oluyor la?
Hadi.
Are you here? O ses neydi daha deminki? Are you here? Üst katta galiba ya.
Not yet.
Are you here? Give us a sign. How old about you?
Are you here?
Are you disco?
Birader ben yaşarsam ben karavana gidiyorum.
Are you apple?
Bana bu kadar yetti.
Karavan değil o, tır. Merhaba karavanale.
Merhaba T L Vole.
What is your favorite room?
Your bed.
E biz gene girişe geldik.
Are you here? Aa, buldum buldum, odayı buldum. Üst kat.
Üst kat. Ha de burada. Yo. Bura mı lan? Yo değilmiş. Neresiydi?
Üst kat üst. Girişe gel. Tır. Tır girişine gel. Aha, bir şey daha fırlattı.
İlk
üç derece.
üst kata nereden çıkıyorduk? Ha şu aradan.
Benim sesimi izle.
Bak te buradan. Kesin buradan.
Sesimi izle.
Değilmiş. O zaman buradan buradan.
Orada kal. Ee, tırın girişinde bekle.
Buradan buradan.
Geliyorum abi.
Buldum buldum. <laughs> Sen, sen niye bir arkadan geliyorsun?
Neredesin?
Merdiven.
Orası değil. Tıra gelin.
Nasıl?
Ananı avradını.
Kitledi.
Gel buraya.
Vallahi. Ee,
Aman tanrım.
Gelemedim.
ben odadayım.
Odadayım ben de. Ölürsem hakkımı helal etmem.
Kapa ışığı kapa.
Ölürsem hakkımı helal etmem reis.
Geliyor.
Geri geri park etti buraya.
Ölürsem kabrime gelmeyin.
Taş kağıt makas. Birbirimizi alacak.
<chuckles> Geliyor.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Arkadaşlar tıra gelin, tıra.
Tır mı?
Ne sıra? Dibimizde adam.
Benim de dibimde. Asıl benim dibimde.
Oyunu çok azıcık daha gerçek yapsalar cam kırıp gelirim.
Geliyor.
Siz benim olduğum yere gelin yeter.
Yavaş yürüyor. Yaşlı bu.
Umarım.
Gel abi.
Eh.
Tıra. Tıra gel, götüreceğim.
Bir ışık gördüm.
Dua edeceğim.
Burası.
Vallahi aynı yere çıktık.
Şey, Allah'ım ne olur.
Aynı yere çıktık. Karşıya geldik işte.
Are you here? Eşya fırlatıyor bu arada bak.
Kelepçe atmış yere.
Eşya fırlatıyor. Baksana yine fırlattı.
Konuş.
Eşya. Are you here?
Konuş.
Give us a sign.
Ben tıra iniyorum arkadaşlar.
Are you friendly?
Size diyorum. Ben tıra iniyorum, orb bakıyorum.
He. Heyledi.
Radyo açık. Böyle koydum orta. Lan. Heh.
Heyledi şu an. Arkanda arka. <gasps> Bu ne? Bu ne? Göt tipe bak.
O ne lan?
O ne lan? Oh, oh my godness.
Kafa sallaya sallaya geliyor.
Bana.
O ne lan öyle?
Gel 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 gel.
Oh. Tövbe tövbe. O ne oğlum? Pijama ile.
Tövbe tövbe.
Çok ayıp ya.
Pi pijama ile gördünüz mü?
Ben gördüm.
Oh.
O şey kanka.
This is my friendo.
Revirde çalışan doktor.
Aa gene geliyor.
Hello my.
Dört.
beş mi?
Dört dört.
Uh, are you friendly?
Dörttür değil mi? Dört, dört tane ışık var.
How old are you?
Pijamayla saldırıyor manyak. How, how old are you?
Evet deli.
O
Are you friendly? Oğlum siz nereye gittiniz?
dört burada.
Selen.
Hop burada yok. Burada dört.
Ben Selen'i takip ediyorum.
Burada yok.
Oo, kaçmışlar.
dört yok.
A, yürüyemiyorum.
Eşya alıp gelelim yere. Eşya alıp gelelim.
Kapıyı kapatıyor.
Ayaklarımı bağladı hayalet.
Eşya bulup alalım. Tekrar geri gelelim.
Kapıyı kapatıyor. U V'si olan varsa.
Abi biz burada temasın içinden geçtik. Bunlar kaçmış.
Tıra geldik arkadaşım.
Bize niye haber etmiyor? Biz orada kalmışız. Ablayla birlikte
Dedim.
Diyorum bak bas bas bağırdım burada dedim ki dur soda.
pijama partisi yapıyoruz.
<chuckles>
Pijama partisi yapıyoruz kadınla.
Adam <laughs> odadaki her şey ne boğdu boğdu
Abi kamera koymadınız mı oraya?
Kamera mı? O da ne?
boğdu.
Kamera mı vardı bizde?
Ya gerçekten mi?
Kameram yok ki.
Bizde kamera.
E M F aldınız mı?
Evet dört oldu M F.
Tamam. Soda gel şuradan bir ilaç çak gidelim.
Oo, görevlerin hepsini yapmışız. Gencolar.
Hepiniz ilaç için. Kordon.
Neymiş?
Neymiş?
Aldınız mı abi?
Bakayım yüzde sıfır mı?
Kamera aldım.
Aa beyinsizim.
<chuckles> Soydan R P'si.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Ben ne alayım? Ben U V alayım. U V alan var mı?
U V burada vardı sanki.
Bende var.
Sen
Ha, o zaman salıyorum.
Beni takip edin.
smudge sticks alsana. Smudge.
Neyi mi?
Smoke Sticks'i yaptım ben o görevi.
Smoke. Tamam yine de.
Koruma sağlamıyor.
Ama E M F'yi falan salmam lazım.
Allah'a dua.
Koruma sağlamıyor.
Çakmak yok çünkü.
Tamam o zaman şey yapma alma. Allah'a dua etmek yerine mesela.
Hiç kanıt bulamadık biliyorsunuz değil mi? Hiç kanıt bulamadık arkadaşlar. Farkında mısınız?
E, o zaman ne alayım? Fotoğraf alayım. Fotoğrafımı çekerim.
Bu işin farkında mısınız? Hiç bulamadık diyorum. Alo.
Boş ver be. Ne gerek var?
Sodan yine en arkadan geliyor.
Gülümse çekiyorum.
Her zamanki gibi.
O kapının dibindeyim.
Buradan. Nereye gidiyorsun?
Beni beklesenize.
Selam. Selam, nereye gidiyorsun?
Ya su sebili ayağına gidiyorlar.
Are you friendly?
Soda abi kapıya baksana, kapıyla oynadı.
Tamam bakacağım şimdi.
Daddy.
Are you friendly? Are you friendly? Aa, ayak izi. Ayak izi. Görüyor musunuz? Oh my godness.
Saldırıyorlar.
Oh my godness. Oh my godness.
Odasına girmesek mi?
Girme girme.
Ben girdim.
Beni alın. Beni almalı.
Geldi.
Beni almalı.
Ay aldı beni.
Öldük.
Beni aldı.
Ay.
Kordon G G. Allah'ım. Oha bak bak bak, pijamalı pijamalı. Bak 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 ablaya bak ablaya. Pijamalı.
Kapıya ben koyuyorum buraya.
Ayıp değil mi?
Ne yapıyorsun lan?
<chuckles> Gordon twerk yapıyor.
<laughs>
Ölüye bile saygı kalmamış ya.
<chuckles> Ben gidiyorum kamyona.
E bu hepinizin arasından geçip beni mi aldı şimdi?
Kamera yerleş. Are, are you here?
Demek ki bana aşık.
<laughs> Bu sana yürüyor Koray.
<laughs> Yürümüyor, direkt koştu.
Are you here? Give us a sign. Are you here? Here. Spirit Box. U V ışını kim aldı?
Ben de baktım, ben yoktu.
Niye aldın?
Aa, saldırıyor.
Nerede o?
Öldüm.
Yo, benim arkam. Aa, senin yanında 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 yanında. Önden geçti gidiyor.
Yandan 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 sağdan soldan.
Yok. Ne yapıyor la bu?
Kurtuldum mu lan?
Bulamadı, geziyor. Yerde sürünüyor bu bu arada. Tuvalette.
Ne yapıyor tuvalette?
Tuvalete gelmiştir.
Bilmiyorum.
Çok kötü. Ucuz yırttık.
Yo, uzaklaştı senden ya.
Spirit Box kullandı abi.
Alt kata iniyor. O diğer merdivenden alt kata indi.
Spirit Box, Spirit Box kullandı abi. Kameraya bakıyorsunuz mu?
Çıkıyor, alt kattan geziyor.
Orba bakıyorsunuz mu? Abi U V'yi niye götürdü?
Bitti galiba.
U V'ci geri gel.
Hadi.
Mekana.
Yo, bitmedi. Nereye gidiyor lan bu?
Kapıyı zorluyor oğlum, bir dur ya.
Geri döndü. Bitti.
U V'ci geri gel. Are you here? How old are you?
Selen geri gel, yanlış gidiyorsun.
Are you here?
Buradandı.
What? Are you friendly? Attack. Ee, düşman abi bize. Spirit Box'a konuşuyor. Lan Gordon bu nasıl duruş ya? Uçuyor Gordon. Uçuşa geçmiş. Abi U V C neredesin?
Baktım odada yoktu iz iz.
Ya gel oğlum, kapıyla oynuyor şu an sabahtan beri.
Tamam, baktım kapıya kaç kere.
Oğlum sonradan da oluşabiliyor o.
Tamam geliyorum. Tamam geliyorum geliyorum.
Gelmemek için adam ne bahane varsa söylüyor ya.
Ghost Orb var. İkinci kanıt. Poltergeist Jinn Mare.
Aya kanıtımız yok.
Ee, U V var değil mi? Hala kanıtımız mı yok?
Spirit Box var işte. Ne? Abi U V C nerede?
Oğlum saldırıyor saldırıyor.
Saldırıyor, sataşıyor.
Saldırabilir, o da bir canlı. Saldırıyor. Ne yapıyorsun manyak?
Aha kendi odasından çıktı.
Ay, öldürdü beni.
Yo gelmedi size doğru. Gene tuvalete girdi manyak. Ne yapıyor burada bu? Deli. Sizin odaya geliyor bu arada. Vallahi geldi.
Kapıyı da açık bıraktı.
Aa senin yanından geçti. Kim o U V'li?
Ben
Eğer beni öldürürse.
Yanından geçti. Önünden geçti.
Beni öldürdü. Soda beni sattı, yemin ediyorum. Gitti aç, kapıyı açık bıraktı ya. Eşyaların hepsi G G gitti ya.
kapandı zannettim o kapı.
Hepsi gitti. Bir de kapıma giriyor ya. Onca kapı verdi.
Saldırı.
Soda sattı abi.
Nasıl pusmuşum buraya ya?
Sattı abi, soda sattı. Oyunun bug'ını kullanmış. Evet arkadaşlar, bugün Hayalet Avcıları'nda yeni gelen Prison yani hapishane bölümünü oynadık sizlerle birlikte. Umarım beğenmişsinizdir. Beta sürecinde oynadık bunu. Tam sürümü de çıkar çıkmaz yine videosunu çekmeye çalışacağız. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.